Merhaba arkadaşlar. Bugün size Collagen by Watsons'ın CC kremini anlatacağım. Kendisi çok doğal bir krem. Ancak şöyle birazcık eksileri var. Yüzünüze sürdüğünüzde biraz beyaz hissediyorsunuz. Daha sonra zaten ten renginizi alıyor CC krem olması yönünden. Günlük kullanım için güzel, kapatıcılığı yok denecek kadar az bir ürün. Ancak ten renginizi aldıktan sonra da böyle doğal ışıl ışıl bir görüntüyü elde edebiliyorsunuz. Bakın deneyelim. Şu şekilde aldık. Ben bundan bu arada paket paket bitirmiştim üniversitedeyken. O zamanlar daha böyle günlük makyaj yapmak için uygundu. Şöyle sürüyorsunuz beyaz. Hop, ten renginizi aldı. Bakın hemen. Bu arada ten rengi eşitlemekte falan güzel yani. Renk tonunu eşitliyor. Öyle bir hoşluk yaratabiliyor. Bakın şöyle gerçekten hoş bir ürün oluyor. Ya ışıltı veriyor, renk tonunu eşitliyor. Hoş yani, bakabilirsiniz eğer almayı düşünürseniz. CC krem olarak Note'un da CC kremi güzel. Ondan daha önce kullanmıştım. Şu an elimde yok. Eğer alırsam tekrar onun da videosunu çekerim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünle alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa bana yorumlarda sormayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Bay bay.